Evet, bu arada Batu'dan hani şu anda sıralama turlarının birinci isminden bir yorum gelmiş. Silverstone çok başarılı olduğum bir pist değil. Arka taraftan kopabileceğimi pek sanmıyorum. Amacım ilk üçte başlayıp podyumda bitirmek olacak. Yağmur yağarsa çok daha iyi bir sonuç alabilirim demiş. Kendisi yağmur doğasına çıkan pilotlarımızdan. Lakin şu anda herhangi bir yağmur tehlikesi yok. Evet, Yaşaran şu anda biraz tehlikeli bölgeye yaklaşan isimlerden. Bilal bu arada bir yirmi sekiz iki yüz yetmiş bir atmış. Şu anda kendisi Q ikiye kalma e, potasına gelmiş oldu. Ama bakalım arka tarafta şu anda Yakup e, belki yani bir yirmi sekiz kendisine daha iyi atarsa Bilal'den açıkçası. Bilal de elenme potasına atmış olacak. Evet, Yakup şu anda ilk sektörde binde yirmi beş dereceli turunu devam et, turunu gelişime devam ediyor. Lakin iki buçuk saniye gibi bir daha iki buçuk saniye daha fazla iki nokta altı saniyelik bir fark bulması gerekiyor kendisinin. Tamamdır, biz gerekli uyarıyı yaparız. Şu anda start finish geçtiğinde ise bir otuz beş yüz yetmiş. Evet. Kendisi maalesef elenmiş oldu. Evet, şu anda ilk sıralama turunun sonucunda ise Batuhan en yakın rakibi Uğur Ali'den sıfır nokta beş saniyelik bir fark açmış gibi gözüküyor. Onun dışında şöyle bir elenen, elenenler havuzuna bakarsak ise evet, Bilenler de elenenler kümesine katılmış oldu galiba. on beşinci sırada kendisi. Kaan Emre, Alp'in pilotu, Yakup Karakoç, Serhat Yılmaz ve Emre Gıyak. Bu beşli elenmiş oldu. Ta- Onun dışında ise Ferrari ile kendisini kurtarmış. Red Bull'a kurtarmış keza. Güzeldi. Bakalım son virajı almak üzere şu anda kendisi ve start geçti ise bir yirmi sekiz üç yüz on beş ile beraber bir tur geldi. Bakalım Batu'dan. Ortamına beraber bir yirmi yedi sekiz yüz altmış altı. Gayet iyi bir tur. Hani bir de ortamında da kullandığını varsayarsak, onu da göz önünde bulundursak gayet iyi bir turla geldi kendisi. Bakalım Muhammed Yılmaz. Ferrari'ler arka arkaya çıktılar piste açıkçası.
En son burada Ferrari'nin galibiyeti iki bin on sekiz yılında Sebastian Vettel tarafından gelmişti. Evet, Muhammed Yılmaz bu arada bir yirmi yedi sekiz yüz doksan bir ile altmışta. Evet, arkasından Muhammed Bikliç ise bir yirmi yedi iki yüz on dokuz. Şu anda Q ikide ilk sırada kendisi yumuşak lastikle beraber. Yaşaran bir yirmi sekiz altı yüz yirmi dokuz'a beraber altıncı sırada. Lakin arka tarafta bir sürü hızlı isim var ve hepsi de şu an tura başlamak üzere. Ata mesela bir yirmi sekiz sıfır yetmiş dokuz altmış. Biraz da Hüseyin Kuz, bakalım başka hangi pilotlar pistte diyecektim ki. Evet. Serkan Kayan bir yirmi sekiz yedi yüz otuz iki. Evet, Oğuzcan şu anda tura başlamış oldu kendisi. Evet, Keremcan Copse virajının çıkışında orta hamurlarla beraber spin atıp aracını aracı retard olmuş oldu. Süspansiyonu kırdı kendisi. Pist dışında gayet samimiler. Lakin pist içinde tabii ki de, e, birbirlerine rakipler açıkçası. Lakin buna karşın tekrardan birbirlerine saygınlık gösterirler. Oğuzcan da bir yirmi sekiz sıfır yirmi bir ile beraber Serkan'ın yani binde on beş saniye <laughs> gerisinde bir şekilde yer aldı kendisi. Bakalım Hüseyin Kuzey tur atmak için pistte, Mustafa Bozbay şu anda turunda. Yani erken gaz oturursanız anında D N F olma riskiniz var. Bu arada Mustafa bir yirmi sekiz yüz yirmi altı ile beraber şu anda sekizinci sırada. Lakin arka tarafta bir Uğur Ali geliyor şu anda orta hamurlu ile beraber. Bakalım Batu'yla, Batuhan'la beraber bu ikisi Q üç'e orta hamurlarla kalabilecekler mi? Ters lastiklere fark açıp rahat bir pozisyon istiyor olabilirler. Tabii ki de o da bir, e, seçenek. Çünkü trafiğe takılma riskiniz daha az. Evet, Uğur Ali bu arada bir yirmi yedi sekiz yüz sekiz. Batu'dan binde elli saniye daha iyi bir tur. Hüseyin Kuzey'e ben konuk olmak istiyorum. Şu anda pistte tek, e, derecesi olmayan pilot ve son beş dakikanın içerisine girmiş durumdayız. Evet, Hüseyin Kuzey çizgi geçtiğinde bir yirmi yedi beş yüz kırk üç. İkinci sırada kendisi. Evet, Yaşaran bu arada piste çıktı. Son hakkı bu onun. Bakalım damalı bayrak sallanmadan önce tura başlayabilecek mi? Çünkü son iki dakikanın içerisindeyiz. Bakalım, evet, Yaşar bu arada son üç saniye kala Konvoyu yakın, yani tur atmayı tur atmak için hakkı eline geçirdi. Ama şu anda çok dikkatli ve hızlı olması gerekiyor kendisinin. Yani eğer o Q üçe kalmak istiyorsa sıfır nokta beş saniye kadar daha da gelişmesi gerekiyor. Ve, ee, bunu yaparken de pist sınırına uyması gerekiyor. Evet, şu anda ilk sektörde sıfır nokta bir saniye daha iyi bir şekilde geliyor kendisi. Ama sıfır nokta bir yeterli değil. Turunu, turunu sildirmiş oldu kendisi. Pist limitlerine uymadığı için pist limitleri Yaşaran'a biraz baş ağrısı verdi. Evet, Q ikinin sonuna geldiğimizde ise Uğur Ali ve Batuhan'ın orta hamurlarla beraber Q üçe kaldığını görüyoruz. Ee, ama yani pilotumuz Serkan'dan gelen yoruma göre yarışın başı yağmurlu geçebilir ve bu da bu stratejileri, bütün stratejileri alt üst edebilir. Mücadeleye başlayacak. Evet, Muhammed Yılmaz şu anda gördüğüm kadarıyla ilk zaman çizgisini kaybetmek üzere tura başladı. Evet, burada minik bir kontrayla güzel bir şekilde geliyor kendisi. Hangar düzlüğün sonundayız şu anda. Evet, frenlemesini yaptı. Bakalım bu viraj da çok kritik. Yani orada körbe birazcık taştığınız zaman anında turunuz geçersiz sayılıyor. Evet, Muhammed Bikliç bu arada bir yirmi yedi sıfır beş ile birinci sırada Uğur Ali arkasından bir yirmi yedi üç yüz seksen iki ile geldi. Bakalım Muhammed Yılmaz'ın cevabı ne olacak? bir yirmi yedi üç yüz yirmi beş. Uğur Ali'den binde elli saniye daha hızlı bir şekilde geldi kendisi. Batuhan Kalkan bir yirmi altı sekiz yüz otuz beş. En yakın rakibine sıfır nokta iki saniye daha hızlı. Mehmet Doğan bir yirmi yedi altı yüz seksen üç. Bakalım Mustafa Bozbay şu anda start finish'e geldi ve bir yirmi sekiz iki yüz elli altı. Bakalım Ata. Şu anda o da turunu tamamlamak üzere. bir yirmi yedi sekiz yüz yetmiş iki. Oğuz'la arasındaki fark çok yakın bu arada. Bakalım Serkan'ın cevabı ne olacak? bir yirmi sekiz yüz altmış dokuz. Mustafa'nın önünde. Bakalım Hüseyin Kuzey de şu anda. Hüseyin Kuzey turunu geliştirecek mi yoksa? Evet, turunu geliştirip yani şu anda pite girmedi kendisi. Evet, çizgi geçtiğinde ise bir yirmi yedi altı yüz yetmiş sekiz Mehmet Doğan'dan binde beş saniye daha önde.
Ve bu arada bizi Instagram, YouTube ve Discord hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Bu yarışın sıralama özeti ve yarış özeti de birkaç gün içinde YouTube kanalımızda olacak. Bakalım Mehmet Doğan şu anda geliyor ve bir yirmi yedi yüz doksan sekiz, kendisinden sıfır nokta beş saniye neredeyse daha hızlı ve Uğur Ali'nin önünde ee, kalmış oldu kendisi. Hüseyin Kuzey tura başlamak üzere. Oğuzcan bu arada. Oğuz'u izleyebiliriz. Kendisini geliştirerekten geliyor kendisi. Evet, şu anda Oğuzcan binde beş saniyeyle kendisini geliştirdi. Lakin bu çok da kendisini kurtaramayacak gibi gözüküyor. Bakalım Serkan Kayan bir yirmi sekiz sıfır elli iki. dokuzuncu sırada kendisi. Bakalım Hüseyin Kuzey turda. Biraz da onu izleyelim. İdarelik demiş. Evet, Hüseyin Kuzey şu anda güzel bir şekilde ön açısındaki esleri kendisi. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, sürücülerimiz olabildiğince <laughs> bir yirmi beş otuz dört. Hüseyin Kuzey kendisine sıfır nokta yüz elli saniye daha iyi bir şekilde geldi ve şu an sadece Serkan kaldı. Lakin onda benzini bitmiş vaziyette. Bakalım start finish'i şu anda dış taraftan geçiyor kendisi. Evet, sıralama turlarına sonuna gelmiş olduk. Batuhan bir yirmi altı yedi yüz on iki ile beraber pole pozisyonda, arkasında ise Ferrari pilotu. Ferrari'ler bu pistte gayet iyi bir tempo göstermiş her ikisi de. Kendilerini geliştirmeye devam ediyor bu iki isim. Evet, sıralama turunun sonunda ise Uğur Ali iki Red Bull pilotuna böl-, e, bölüp beşinci sırada yarışa başlayacak. Hüseyin Kuzey altıncı sırada. Oğuzcan yedinci. Yani takımlar bölünmüş oldu burada. Ata Aston Martin'i sekizinci sıraya kadar taşımış. Serkan Kayan bir yirmi sekiz beraber Haas'ı Q üç'e soktu ve Mustafa Bozbay onuncu sıradan start alacak kendisi.